Nasıl bir video oluyor? <laughs> Kayıyorum, çok korkuyorum. Bazen durabilir. Durur o yüzden. Aa, aa, korkuyorum. Ben hareket ettiriyorum bu arada ekranı. Arkadaşlar 3 dakika 12 saniyede kısılabilir, özür dilerim o yüzden. Bu 4 saniye 20. 4 dakika 20. Yani yetmez ama yani o saniye 3 dakika 1 olunca bay bay derim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu arada, şimdiden söyleyeyim. Aa, eve geldik. Nasıl bir yer? Evimdeyim şu an. İnelim şöyle. Evet, duvara bakıyorum nedense. Merhaba anne, merhaba baba. Nasılsınız? Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Masanın içinden nasıl geçiyorum ben? Öcüyüm herhalde. Ha, gene. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tekrar söyleyeyim. Duymamış olan arkadaşlarımız vardır belki. Ya çok sıkıcı böyle ya. Neyse, yarınki videoda güzel şeyler yaparız. Merak etmeyin. İzleyin videolarımı da zengin olayım arkadaşlar. Ne olur, ne olur, ne olur. Şu an çok kuşkulandım bu kaydıraktan. Çok kuşkulandım. Ay, uyarı mı verecek acaba? İki az verebilir ha. Kafamdan az önce şey geçti ya. Ya ekranda biraz siyah çizgiler olabilir, o yüzden özür dilerim. Biraz da kasabilir. Wow. Çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, burada videoyu bitireyim. Hatta daha